Ramazan'ın önemini anlatan güzel sözler, hatırlatmalar. Yani mesela çok güzel süslemelerden bir tanesidir bu mahyalar.
Evet.
Çok önemlidir. Ve bunun dışında gençlerimize böyle dışarıda bir takım süsler, güzellikler yapılabilir.
Hı hı.
İnsanlar evet işte bu Ramazan değil mi? Yani Ramazan'ı işaret eden, Ramazan'ı hatırlatan, Ramazan'ın güzelliklerini anlatan başka şeyler de olabilir günümüze göre.
Yani.
Doğru. Yani nasıl mesela şimdi Avrupa'ya gidiyor insan, tertemiz bir Avrupa. Tertemiz. Gerçekten çöp arasan bulamıyorsun. Bize geliyorsun, yani sanki memleket çöplük gibi her taraf eline alan bir şeyi atıyor.
Maalesef.
Şimdi Ramazan gelirken mesela müthiş bir temizlik olurdu. İnsanlar şu bir ay içerisinde öyle bir temizlik ahlakında olsa, davranışında olsa Mustafa Bey, o 11 ay devam eder. Yani atma bir şeye, Ramazan geliyor, uyarılar olur değil mi? Onun mesela hatırlatmaları olur, sözleri olur. Bunların netice itibariyle insanları iyiliğe, güzelliğe sevk eden hususlar ve Ramazan'ı milat kabul edersin böyle şeylerde.
Evet.
Daha bir öne, çünkü insanlar zaten böyle hizmet etmek, işte günah işlememek, yanlış bir şey yapmamak, kalp kırmamak için oruçlu Müslüman öyle oluyor. Mesela Peygamber Efendimiz biri size kızdı mı, biri size sinirlendi mi, siz ona aynı karşılık vermeyin. Deyin ki ben oruçluyum. Bak ne kadar önemli.
Evet.
Oruçlu olmanın demek ki insana verdiği bazı hasletler var. Ben oruçluyum deyin. Bak sanki savaşı kesen bir şey.
Evet.
Husumeti bitiren bir şey. Değil ama işte o ben oruçluyum da çok manalar gizli. Büyük manalar gizli.
Gerçekten öyle.
Bunlar yapılabilir. Şimdi birden böyle söyleyince, bak bir söz söylerken aklınıza geldi değil mi?
Evet.
Yani adam Noel geliyor, her yeri bambaşka kendince bir süslemeler yapıyor. Müslümanın da kendine göre böyle güzellikleri olabilir. Yok mu? Var. Ama işte modern hali diyorlar ya, süslemenin de bir takım farklı unsurları olabilir. O gün camiler en önemli yerler. Oralar böyle, şimdi bazen cami göremiyor insan. Böyle hani Selahattin Camii, iki minare arasına mahya gerilmiş, yerine göre mahallesinde bunu göremiyor.
Evet.
O mahallelerde de Ramazan'ın böyle hatırlatıcı belli yerlere, şimdi seçim var, herkes mesela asıyor her şeyini.
Evet.
Ramazan'da da as belediyeler bu güzellikleri, bir takım sözleri as.
Evet.
Hoş olur, doğru diyorsunuz.
Yani bence de olmalı. Şahsen yani Londra'da cadde süslenirken güzelim Türkiye'mizde caddeler Ramazan için süslenmiyorsa yani eyvah yani.
Evet.
Hakikaten gelecek nesillerimiz için öyle. Sahip çıkmamız lazım. Şenlendirmemiz lazım ortalığı yani.
Evet, evet, evet.
Ama bu şenlendirme demek işte konser verelim, bilmem ne yapalım. Ramazan'ın ruhuna aykırı. Ramazan'ı hani ibadet ayılığından çıkarıp efendim eğlence şekline dönüştürmek zaten kabul edilebilir bir şey değil.
Aykırı, evet. Evet.
Bu geçmişte Osmanlı eğlence var Ramazan'ın içerisinde ama şekli şemali başka.
Var.
İlahilerle, değil mi? Yani zikirlerle, tesbihatlarla, efendim mukabelelerle.
Tabii. Aynen.
Bunlar da Müslümanın aslında hem ibadeti, ibadet ederken ki o cuşu ruşa gelmesi, kalbinin coşkuyla çarpması, bunlar da işin eğlencesi aslında.
Hani öyle bir söz vardı ya, eğlencesi tevhid olur diye.
Yani. Ya, evet, evet.
Yani eğlence deyince bunu oyun zannetme.
Heh.
İşte müminin o kalp ferahlığı, rahatlığı, bazen eğlence öyledir.
Evet.
İnsan rahatlar, ferahlar misali. Müminin de bazen eğlencesi tevhid olur.
Evet.
Onun o tevhid söylemesi, onu bir nakarat şeklinde kalbini oraya bağlı kılması, onun eğlencesi gibi olur.
Evet.
Yani çok önemli bu. Ha, oyun cihetinden bir eğlence olursa onu da çocuklara yapmak lazım. Ha, çocuklar eğlenir mi, oynar mı, oynar. Ramazan'da onlara özgü oyunlar, eğlenceler, onları sevindirmek, bu da çocukları Ramazan'a karşı muhabbet duymasına vesile olur.
Evet.
Muhabbet duymasına. Yoksa büyükler zıplayıp oynamayacak yani.
Yani, evet.
Ama çocuklara karşı da böyle oyun ve eğlencelerde tertiplemek lazım.
Tabii yıllar geçtikten sonra onlar da ah nerede o eski Ramazanlar desinler yani.
Evet. Eski Ramazanlar. İşte o Ramazan'a bir muhabbet oluşuyor Mustafa Bey.
Evet.
Muhabbet oluşuyor. Ama bir taraftan da Ramazan eğlenceden de çıkıp Rabbi ile huzur bulmak, onu anmak, onu hatırlamak, onu zikretmek, bütün ibadetlerle bir taraftan da bunu verebileceksin.
Hı hı.
O eski Ramazanları anarken bunu da yaşamaya devam edecek.
Çok doğru hocam. Ben de geçenlerde onu düşündüm.
Evet.
Yani ya biz şimdi nerede eski Ramazanlar diyoruz. Bu hep söylenir yani. Aslında özlenilen şey çocukluk ama çocukluk döneminde aslında içinde yaşadığımız toplumun sana o Ramazan'ı güzelleştirmesiyle alakalı da bir şeydir bu yani.
Evet. Evet. Aynen.
Şimdi ben de diyorum ki madem biz de bugünün büyükleriyiz, o zaman bizden sonra gelen çocuklarımızı, yavrularımızı, işte ufaklıkları böyle ne yapacağız? Bugünleri hoş hatırlamaları, güzel hatırlamaları için harçlıksa harçlık, ne bileyim bir iftariyelik hediye ise o öyle gittiğimiz yere böyle ya eskiden Ramazan olurdu, büyüklerimiz de bize böyle böyle şeyler yapardı, ne güzeldi demesi yeter aslında yani.
Ya öyle. O öyle. Tabii. Memurunu düşünmesi, Ramazan ikramiyesi vermesi, değil mi?
Tabii.
Yani <laughs> şimdi Mustafa Bey ders yapacağım geçen hafta. Şimdi bu hafta da ilk oldu. Hocam hemen ne zaman bırakacaksın dediler. Şimdi Saate baktım, hesapladım. Dedim uzak nereye gidiyorsunuz? Birisi dedi Bağcılar. Bir saat dedim, şöyle baktım, yetişirsin dedim. <laughs> Hocam benimki dedi Bağcılar'ın uç tarafı 1 saat 15 dakika dedi. Doğru dedim, Bağcılar'da küçük bir alan değil.
Evet.
Anladım şimdi, o zaman 5.30'da bırakalım. Şimdi gördüm bu akşam ben yetişemedim buraya.
Evet, evet. Aynen hocam.
<laughs> 10 dakika geçti. Demek ki talebeler bir 15 dakika daha kazandı şimdi haftaya inşallah.
Evet. Haftaya tabii.
Şimdi tabii yani bir kolaylık göstermektir bu.
Yani 5'te bırakacaksınız. Kesinlikle.
Yani çocuk oraya yetişecek. Bu bir güzellik, evine yetişecek. İftarda evinde olsun. Şimdi bunu işverenler de düşünecek Mustafa Bey.
Evet.
Yani Ramazan'da erken bırakacak. Ramazan'a göre yapacak. Bak bu ne kadar hoş olur bu. Amirine karşı büyük bir muhabbeti oluşur. İşine karşı daha bir ciddiyeti oluşur. İşini sever. Amirini sever. Aslında insanlar ya bir saat iki saat fazla çalıştım diye belki kazandığını zannediyor ama belki kaybetti. Ötede 2 saat erken bıraktı ama çok şey kazandı. Ha bunlar önemli hususiyetler. İşte amir, Ramazan baştan sona kaynaştırma değil mi insanları? Hep konuşacağız. Bu da bir kaynaşma usulü.
Evet.
İş yerinde de kaynaşma usulü. Amirle memur. Şimdi hani bazı insanlar işçi ve işveren. İşvereni pek çekemez. Hani para hep onda. Ben çalışıyorum, çalışıyorum, şu işveren kazanıyor. İşte böyle olunca ne olur? O işverenin gözünde parasında gözü olmaz. Allah razı olsun der. Bize kolaylık sağlıyor der. Ramazan'da ikramiye veriyor der. İşte Ramazan'da bir kolaylık sağlıyor der. Ona dua eder. İnsan dua ettiği kişiyi sever. Yani Ramazan'da çok yönlü de düşünmeler lazım böyle. Yoksa Ramazan şudur budur değil. Ramazan evde, iş yerinde, okulda, mektepte, her yerde. Ramazan'ın o şeyi, kolaylığı, güzelliği, muhabbeti sinmeli yani her şeyiyle.
Evet, hakikaten. Yani onu da böyle iftar ve sahur arasında değil de böyle 7/24 hakikaten Ramazan-ı Şerif'i her anını en iyi şekilde değerlendirmek, her alana tesir etmesini sağlamak.
Yani kesinlikle. Doğru.
İşte dediğiniz gibi okul, geçen arkadaşımın işte oğlu okula gidiyor. Erken bırakacaklarmış. Kaç dakika erken, yani ne kadar erken bırakacaklar falan diye. 5 dakika erken bırakacaklar. <laughs> Ya dedim bu büyük bir kolaylık ya maşallah. <laughs> 5 dakika erken. Ya çocuklar yani 5 dakika erken bırakmayla ne kazanacak ya da ne kaybedecek yani şöyle bir muhasebesini yapınca ya bir böyle takvimimizi mesela Ramazan-ı Şerif'e uydursak. Çalışma saatinden efendim mesela ben sabah hocam Ramazan-ı Şerif'in ilk günü Çekime gideceğiz bir yere. Giderken biraz oyalanmışım evde herhalde, yani çıkamadım tam o vaktinde. Bir çıktım dışarıya, trafik, trafik üstüne her yer kilit.
Evet, evet.
Sabahın saat işte 8'i falan yani.
Aa, tabii.
Ya yani bu böyle olmamalı dedim ya.
<chuckles> Evet.
Yani Ramazan'da şöyle ilk gün işte ise 1-2 gün yani bir saat 10'da başlayamaz mı mesai?
Bir rahatlama olmalı değil mi? Yani.
Bizim işin ne zaman başlayacağı, ne zaman biteceği belli değil. Al bak herkes evinde mesela şu anda. Teraviden geldi. Biz burada kıldık, programa başladık falan böyle. Şimdi insan istiyor ki bir normal hani toplum olarak bir iki gün Ramazan-ı Şerif'in başlangıcı olarak hayatın böyle rahatlaması için bir sakinlik, birazcık daha o hızlı akan hayatı yavaşlatmak adına bir iki gün 10'da başlar mesai, ne bileyim 11'de başlar.
Doğru.
Böyle şeyler yapılamaz mı hocam? Yani bir takvim oluşturulamaz mı sanki?
Kesinlikle. Hayır, fevkalade yapılır, fevkalade de güzel olur, çok da kolay olur. Yani basit bir şey olduğu için söylüyorum, belki çok küçük bir nüvesi ama yani bir derneğim var.
Hı hı.
Dernekte orada teravih de kılınıyor.
Adem der. Hocam söylemedi, ben söyleyeyim yani.
Adem'den. Teravih de kılınıyor.
Evet.
Şimdi arkadaşların hepsi orada bulunuyor. Orada çalışanlar orada bulunuyor.
Evet.
Namazını kılıyor. Namazdan sonra çay ikramı oluyor falan böyle bir muhabbet, insanlar dağılıyor. Peki ertesi gün? Ertesi gün bu arkadaşa ben diyorum ki 11'de gel, 12'de gel.
Misal. Yani.
Tabii yani sahurunu rahat yapsın, ibadetini gece rahat yapsın ve işe de ona göre gelsin.
Tabii.
Ben kendi nevi şahsımda bu buna uyuyor mu? Uyuyor.
Hı hı.
Öyleyse ben bunu akşam rahat teraviye geliyor, rahat kılıyor, rahat insanlarla sohbet ediyor, dönüyor. Ertesi gün de rahat.
Evet.
Yani 11-12'de başlıyor mesai. Rahat oluyor. Şimdi bu Osmanlı'da da vardı Mustafa Bey.
Hı.
Ya Osmanlı'da şimdi bir yerde amir. Kaç çalışanı var? 8. Ramazan'da iş azalıyor abi belli yerlerde. Misal ben bizim orada bir şey var, tıp merkezi var. Gidiyorum. Hocam Ramazan'da yarı yarıya düşer hasta diyor.
Hı.
Bak şimdi hasta sayısı yarı yarıya düşüyor. Peki oranın insanı bazı şeyleri de azaltabilir. Şu saatte gel der, demek ki yetiyor.
Evet.
Az bulunur. Belli saatlerde belli insanlar olur. Daha erken çıkartır. Şimdi işine göre mutlaka kolaylık var. Osmanlılar'da da öyle. İnsanlar daha çok, bak bugün de aynı şey geçerli aslında. Şimdi bu dairede kaç kişi çalışıyor? 8. 4'e düşürüyor onu. Nöbetle şey yapıyor. Bir gün gelen diğer gün gelmiyor. Öğleyin açıyor, ikindi de kapatıyor.
Yani bir anda mesai yarıya düştü, çalışan da yarıya düştü.
Evet.
Bak ne kadar, yani istiyor ki Ramazan bir mübarek iyiliklerin hasılatının yapıldığı bir mevsim, bir zaman, bir ay. Sevap kazanma ayı, başka türlü şarj olma ayı. Ve sen ona bu imkanı fazlasıyla sunuyorsun, maddiyatı geri plana bırakıyorsun biraz. Yani şimdi Avrupa'ya gidiyorsun, abi bakıyorum, yani şu cumartesi, pazar şu şey kapanacak, kapanıyor abi. Sen bir dakika geç gitsen, bir dakika dükkanı şey diyor, ya şu dükkanı bir açıver. Senden 50 bin lira, 100 bin lira işte bilmem ne şey yapacağım.
Evet, alışveriş.
Ya bizde hemen kaldırırlar yani.
Evet.
Adam yok diyor. Yok. Senin bana saygılı olman lazım. Bir dakika erken gelmen lazım. Gecikme. Gel vereyim. Hiç onun parasında değil bak. Hiç parasında değil. Bizde ne demek abi? Biraz daha öteki çalış, geç çıkar. Yani yok, çalışmanın sonu yok.
Çalışmanın sonu yok ki ya. Yani.
Ya şimdi bakıyorsun işte bilmem kaç gün yılbaşı şu kadar. Neyse o. Ya şimdi bizim de Ramazanımız Müslümana özgü kolaylıklar tanı. Yani amirler, işverenlere, aynı şekilde devlet daireleri ona göre keza insanları erken göndermek. Bak şu trafiğin durumuna, ya 4'te çıkarsa ne olur yani?
Yani.
Değil mi? 4'te çıkarsa kilit. En sonunda baktım geç kalıyoruz. Murat'a dedim ki bir taraftan çok seviniyorum. İstanbul halkı hep orucunda dedim. Bak yetişmek için nasıl çırpınıyorlar falan. Çok güzel, hoşuma gitti falan dedim. Geç kalsak da değer falan.
Evet, evet.
Şimdi
Bak güzel bir bakış açısı bak. Evet. Böyle bakmak lazım yani aslında.
Mustafa Bey, yani şimdi o şeyin içinde bir an önce yetişeyim derken Allah korusun bu defa da bir kaza olur, bir şey olur.
Evet. Allah esirgesin.
Yani rahat gitmek. Ama çıkart ya bunu biraz geç. Ve Mustafa Bey samimi söylüyorum. Mutlaka o işveren de işte fazlasıyla iki katıyla bereket olacaktır bunu görseler. Bunu görseler, o bereketi görseler, o insanların o müesseseye olan muhabbetini anlayacaklar, sahip çıkacaklar. Ben öyle tahmin, yani insana değer vermedir bu.
Hı hı.
Sadece hem dine, hem onun yaşantısına, hem onun inancına, hem onun kendisine değer vermektir. Çok önemlidir.
Evet. Yani hani biz bir aileyiz, biz bir aileyiz falan denilir ya aslında o aile hani genelde hep lafta oluyor iş hayatında belki ama bununla da yeni nesil birazcık böyle alay ediyor, dalga geçiyor.
Evet.
İşte patronun biz bir aileyiz demesi falan. Bununla alakalı hep şeyler var, paylaşımlar var sosyal medyada. Ama hakikaten eğer bunu söylüyorsa bir insan, bunda samimiyse burada olacak yani.
İşte onun görüntüsü burada olacak. Burada olacak. O görüntü burada olacak.
Evet.
Başka bir şey de değil.
Yani erken gönderecek, iş yükünü hafifletecek, imkan varsa efendim ikramiyesiyle bir bayram harçlığı verecek.
Evet. Verecek tabii. Sevindirecek.
Tabii.
Yani.
Ya silsile böyle Patron işçisini sevindirirse işçi de küçük çocukları sevindirir.
Aynen.
Çocuklarına harçlık verir. Ne bileyim yeğenine harçlık verir. Torununa harçlık verir. Böyle olunca da aşağıya doğru böyle o katlanarak artar gider o sevinç yani.
Gider. Artar, artar gider.